Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Batu.
Hoş bulduk abicim. Merhabalar, selamlar.
Hoş geldin arkadaşlar. Batu'nun kanalını videonun altındaki linkten bulabilirsiniz. Çok tatlı güzel bir Brawl Stars kanalı. Ve daha fazla Brawl Stars için de süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Bugün çok özel, çok büyük bir video gençler. Ben oyuna başlayalı ortalama dört ay falan oldu. Ve dört ayın sonunda diğer işlerin de yanında oynaya oynaya kasa kasa Batu yirmi bin kupaya dayandık.
<chuckles> Abi vallahi gerçekten büyük başarı. Bak ben yıllardır oynuyorum, hala on sekiz binim. <chuckles>
<laughs> Gençler on dokuz bin dokuz yüz yetmiş bir kupadayım. Son otuz kupayı Batu'yla kasacağız. Batu'yla birlikte yirmi bini devireceğiz. Bakalım yeni hedefimiz oradan artık yirmi beş bine doğru olacak. Şimdi öncelikle hemen bir kulübü gösterelim. Yoksa çok kızıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi kulübümüz bu şekilde, yirmi bin kupa üstü olanlar gelebilirler. Ee, şu şekilde. Ve Batucuğum o zaman başlayalım mı kasmaya?
Başlayalım abicim, tamamdır.
Haydi bakalım.
Yani Ümit abi seninle birlikte de yirmi bin kupa ilerlemek benim için büyük bir şeref yani.
<laughs> Vallahi senle denk geldi, güzel oldu.
<chuckles>
Ve gençler başlıyoruz bakalım. Batucuğum.
Efendim abi.
Yapıyor muyuz hızlıca beş yüz? iki yirmi bin.
Ya tabii ki de abi. Kesinlikle kurtuluşu yok.
Arkadaşlar ben kupası az olan karakterlerimden aldım. Tiki çok kasmamıştım. Nani de var. Daha beş yüz elliye yaklaşmamış.
Bizde abi ya kurtuluşları yok.
Şurada bir.
Gel bakalım çocuk adam.
Tamam.
<chuckles> Şunu alalım abi.
Gençler biz aslında Batu'yla video çekecektik daha öncesinde ama Batu bir motor kazası geçirdi tam video çekeceğimiz gün. Yorumlara herkes geçmiş olsun Batu yazsın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, bir kanalında da yine onun da şeyini görebilirsiniz, videosunu nasıl oldu falan diye. Şuradan geliyorlar. İyi sıkıştırdım onları.
Gördüm abi. Hemen oraya doğru bir rush'a kalktım.
Tamam. Ben de şöyle gönderiyorum. Ortadakine saldırıyorum.
Devam. Şuradan geliyor. Sıkışacağız burada biraz da.
Jackie geliyor, aman dikkat. E onu alırsın ya.
Niye böyle bir şey? Alacağım, içine girmeye şey, ultisi var. Ultisi olmasa.
Tamam onu aldık. Şu alttakini de alalım. Orada sıkıştı. Yukarıda Jackie var.
Yukarıdan Jackie geliyor.
Jackie'ye saldır.
Aman dikkat. Aman dikkat.
Aynen Jackie'yi sıkıştıralım. O arkadaşının o arkadaşının doğmasını bekliyor.
Abi ona sen atmaya devam et.
Onu öldürelim artık.
Tamam abi, aldım ben onu.
Çok iyi.
Sen öyle diyorsan hemen infazını et, verelim yani.
Tamamdır, adamsın.
<chuckles>
Şimdi bir takım kaldı.
Gelelim.
Yine mi bunlarla? Ne ölmez çocukmuş be.
Harbiden onlar abi ne ölmez elemanlar.
Şöyle ulti gönderiyorum ve yallah.
Tamamdır. Nice.
İşte bu kadar. Şu bir gençler, yola devam. Ve hadi bakalım. Yolumuza devam ediyoruz. yirmi bin yoluna.
Batucuğum bu arada tebrikler dünkü turnuva içinde.
Abi çok teşekkür ederim ya.
Helal olsun valla.
Gerçekten hani bir de seni görmek isterdim.
Mükemmeldiniz.
Gönül isterdi bunu ama işte aksilikler falandı filandı derken.
Ya biz de fena değildik ama ya. elli elli beş puan topladık.
Yani.
Yani Emre, Emrecan'la fena değildik.
Ya abi Evet. Çok iyiydiniz gerçekten. Bayağı iyiydiniz. Yani dün aslına bakarsan ikinci olmak da biraz zoruma gitti. Yani birinci sen olmuş olsaydın hiç gitmezdi ama. <laughs>
Ya ama onlar da bayağı iyiydi maşallah. Oynuyorlardı yani.
İyilerdi harbiden. Gerçekten iyilerdi yani. Evet. Sağ olsunlar, takım mücadelelerine inanıyorlar biraz. <clears throat>
Bak onları sıkıştıralım.
Sıkıştıralım abicim. Hemen geliyorum. Devam ediyorum. Üst taraftan şöyle.
Onlar seni nasıl aldı la öyle?
Şu bir, şu iki, şu.
Sen çok basıyorsun, oradan alıyorlar.
Evet.
Sen çok basma, ben onları, onlar seni basarken ben öldürürüm oradan.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Ben şu an şurada bir can doldurayım. Yapışacağım hemen.
Tamam. Çok iyi aldım onu. Çok güzel be. Şimdi şunu alalım. O da öldü. Nita kaldı arkadaşı. Ona da ulti gönderdim. Tamam, o ulti birini alır. Çok güzel. Can dolduruyorum. İki takım. Hadi bakalım, finale kaldık. Yukarıdakileri de al sen. Ben bunları sıkıştırıyorum buradan. Çok güzel. Çok güzel. Ve tertemiz.
<chuckles>
Şu iki.
Mis gibi.
Adım adım gidiyoruz yirmi bine.
Ümit abi şimdi yirmi bin kupa olacaksın. Ben hiç olamadım mesela. Onun şimdi acaba böyle hal hareketlerin değişecek mi sen yirmi bin olunca?
<laughs> Yok ya, ne demek.
<laughs> <chuckles> Yani şimdi ben bir bilmiyorum nasıl bir reaksiyonla karşılaşacak.
Onu aldırtma ona. Ben bombalıyorum.
Geliyorum abi. Şurada bir can doldurayım.
Piper sıkıştı aşağıda. Hadi be, çok az canı kalmıştı var ya. Dikkat et ama onda, onlarda da tik var.
Evet şu an fark ettim bunu.
Yukarıdan geliyorlar. Arada kalmayalım. Aman aman helal sana be.
Yani
Şöyle.
Abi şu çok şekil şükül yaptı sana. Ben ona doğru bir yaklaşıyorum.
Adamsın.
Bu çalıda bir olabilir. Dikkat.
Bir kaçtı gitti.
Tamam süper.
Yukarı doğru.
Evet.
Şurada biri var mı? Piper yerinden doğdu ya. Tamam. Şunu alırız, orada sıkıştı o herhalde. Hadi be, yüz canla yırttı. Çok iyi öldü o.
Aa, o nasıl kaçtı oradan?
Piper da öldü.
Abi tiki kaldı hemen yukarıda. Ona, ona, ona doğru bir pushlasana. Geliyorum ben de.
Tamam, geliyorum.
Rush'a doğru aldım onu da.
Çok güzelsin be.
Çok iyi. Tamamdır. Hemen.
Onları alalım çünkü alttakiler on tane toplamış. Bize de lazım yük.
Evet, onu şu anda fark ettim abi. Ama olsun.
Bize de yük lazım. Oy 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 beni alacak. Oh helal be. Lan ölmedi mi o?
Ölmemiş. Ümit abi.
Çirkef ya. Bence kaç sen, kaç aşağı doğru.
Hayır ya.
Ama onu öldür bence.
O öldü zaten şu anda da.
Tam kaç kaç kaç. İyi bari şeyi garantiledik, kupayı.
Ben Evet.
Ben direkt ortaya doğru ateş edeceğim. Sen onlara saldır. Onlar benim kadar atamaz.
Tamam abi.
Dışarıdan dışarıdan yeriz onları biz. Al lan şunu tara. Şunu da al tara.
Abi sen gel yanıma, ben önce şunu yiyeceğim. Gel gel gel.
Tamam. Ulti gönderdim B'ye.
Ben de oraya doğru yapıştım.
Çok güzel bin beş yüz vurdu. Öl lan artık lan.
Hayır ben gittim. Ah be.
Harbi çok iyi savaştı. Güzel ikincilik devam.
Neyse iyiydi iyiydi iyiydi. İlk defa bir yirmi bin görüyorum. <chuckles> Canlı şahidiyim. <chuckles>
Ben ortaya atıyorum, sen girebilecek misin ortaya, bir dene bakalım.
Girerim abi, ben girerim.
Kimse gelmeden.
Yaşamaktan sıkıldım. Geliyorum hemen oraya. Birazcık action lazım.
Kimse gelmeden orayı temizleriz.
Girdim abicim, geldim buraya. Bunu da aldım.
Çık geri hemen.
O!
Çık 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 çık.
Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum.
Şu yukarıdakileri alalım.
Tamamdır.
Sıkıştı onlar.
Geliyorum o tarafa doğru. Bea geliyor yandan yalnız arkamdan.
Çok güzel.
Hemen arkamdan Bea geliyor. Beni kesti bu Bea abi.
Bir daha vurdum. Bir daha vurdum.
Oradaki Bea beni aldı.
Bir daha vurdum. üç yüz canı kaldıydı la. Şu dışarıdaki B'ye doğru gönderdim.
Tamamdır. Ben onlara doğru bir gidiyorum abi.
Onlar ölecek orada, hadi. Güzel.
Bir at o bir atağa kalktım o tarafa doğru.
Lan bizim şeylerimizi aldılar ya.
Tamam. O taraftan şey kesiyorlar zaten.
Tamam onlar da sıkışsın orada. Bir de çok toplamışlar. Onları aradan kaldıralım. Çok güzel.
Tamam abi, süperiz.
Hesaplaşmaya kaldık.
İlerliyorum. Burada on bu.
Bende ulti var, ortaya girdim. Nerede onlar?
Buradalar, aşağıdalar hemen abi.
Tamam ultiyi gönderdim. Ulti onun aklını alır. Vurdu. Çok az canı var.
Şu bite doğru.
Ah, arkadaşı geldi. Hadi be, ne ölmez adammış ya. on tane toplamışlar ama çok zor işimiz.
A! Cana bak. Ümit abi onu alırsın orada. Ona bir tane daha ona at abi. sekiz bitten yeme. Dikkat et, ona doğru yaklaş. Ah.
Ama işte çok toplamışlar, sıkıştırdılar.
Evet. Evet evet. Çok toplamışlar.
Güzel, ikinciyiz.
Neyse güzel. Bu da güzel abi.
Artı yedi.
Abi bizim de ortaya doğru gidelim.
Ortaya mı yardırıyoruz direkt?
Bizim de şansımıza şey vermiyor. Hiç yakınımızda kutu vermiyor. Böyle de bir talihsizlik.
Aynen.
Oyun diyor ki ah.
Geliyorlar. Ortayı onlar savaşsın, boşver.
Aynen abi. Biz bırakalım onları. Onlar yesin ekmekleri.
Aynen. Alın ortayı, sizin olsun.
Alın sizin olsun. Hemen doğayım ben de mi?
O değil de birbirlerini nasıl öldüremiyorlar ortaya giderken anlamıyorum adamları ya.
Evet, o da bayağı garip. Abi bite doğru oynasam ben de şuradan oynayayım. Evet, bir tane vurdum, ölmesi lazım.
Tamam. Bit ölecek.
Ortaya doğru bir rush rushlıyorum abi ortaya bir.
Ve bit ölmedi mi lan?
Geldim. A! Abi ortada pusu yedim gerçekten. Doğu doğu öl oluyorum şu anda. Özür dilerim de. <chuckles> Şey, Nita varmış orada, hiç düşünemedim.
Yok yok, sıkıntı yok. üç takım. Birini daha, bir takımı daha yersek bize ikincilik yeter.
Tamamdır abi. Tamam. A!
Şu an yiyorlar birbirlerini zaten. Helal. Güzel, ikincilik garanti.
<unintelligible> Tamam. Ben şimdi sana birincilik getirmek istiyorum. Şu alttaki çalıda adam var abi.
İşimiz zor. on üç tane toplamışlar.
Bence ben kendimi öldüreyim. Biz ikinci maçımıza geçelim.
Abi be sen on saniye dayan, ben sana birincilik getireceğim.
La on dört tane toplamışlar. <laughs> Ve arkadaşlar buradan da yedi kupamızı alıyoruz. Sakin sakin hallediyoruz. Bak bu tur winimizi alıp gidiyoruz.
Tamam abi, tamamdır.
Zaten winimizi aldığımız an yirmi bindeyiz. Oradan bye bye.
Tamamdır.
dörde indi. Sen çok rushlama ki öldüğün zaman şeylerin gidiyor boşuna.
Geliyorum o tarafa doğru. Tamam, tamam, okay abi.
Topladıklarımız, yüklerin. Çok iyi be, helal olsun.
Aldım onu.
Ortada sıkıştıralım.
Emz geliyor. Bir tane daha döndü.
Tamam ben orta...
Emz'i de aldım abi. İkinciliği garantiledim.
Adamsın ama benim buradan çıkmam imkansız.
Ama <chuckles>
Güzel ama güzel. Artık bir ikinciliğe bitirdik bu işi. yedi kupa daha geliyor. Gençler şu an gösterelim size. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın şuradan çıkış diyoruz ve on dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz.
doksan sekiz. <chuckles>
İki kupaya bitti bu iş, hadi.
Hadi abi. iki kupanı da alalım. yirmi binin hayırlı uğurlu olacak inşallah.
Ortaya alabilirsek dört tane.
Ortaya doğru dümdüz ilerliyorum şu anda da. Ortası çok riskli aslında ama gel abi, son elin günahı yoktur.
Ama bak varlarsa çekilelim.
Gel abi.
Hadi bak adam varsa çekil.
Tamam hadi. Adam varsa çekilirim de son elin günahı yoktur.
Geliyorlarsa. Çekil çekil. Bazen gelmiyorlar, hemen alır çıkarız. Ama geliyorlarsa çık.
Şuradan bir iki tane ekmek yedim.
Destek lazım mı? Helal.
ikiyi aldım, geliyorum.
Şurayı da aldı güç. üç takım kaldı. Hadi biri daha öldü mü garantiliyoruz Batu.
Tamam abi.
Bir takım daha öldü müydü bitmiştir bu iş. Çok güzel.
Aldırım şuradaki Piper'ı.
İçeriği topla sen, kimse yoktu. Şimdi girdi, ben onu öldürüyorum.
Sağ taraftan Mike geliyor ama.
O içerideki neredeyse öldü. Tamam çok risk alma, çok risk alma.
Tamam onu ben
İşte bu kadar. Hayırlı olsun yirmi bin.
Hadi bakalım.
yirmi bin garanti. Çok güzel.
Tamam, birincilik geliyor abi sana. Bu yirmi bini çok iyi.
Ulti gönderdim. Sen onu yersin, çok az canı var.
Yiyemedim.
Hadi.
Karaoğlan gel buraya.
<laughs> Güzel olsun be.
<laughs>
Güzeldi ama çok güzeldi. Ve arkadaşlar yedi kupamızı da alıyoruz. Ve Batu'yla gümbür gümbür görmüş olduğunuz gibi yirmi bin beş kupa.
yirmi bin. Abicim yirmi bin beş kupan hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Çok sağ olasın Batu'cum.
Gerçekten seni yirmi binlerde görmek güzel.
Sana da çok teşekkür ediyorum. Hızlıca birlikte kastık.
Eyvallah.
Güzelce hallettik. Tabii arkadaşlar taktik yaptık.
Evet.
Ee, Batu'nun ikinci hesabına geçtik. Oradan kup-, düşük kupada şakır şakır yardırdık. Çünkü yüksek kupada şimdi kupa düşüp sürekli bir uğraşmak istemedik. Ee, güzelce yirmi bine kasmış olduk. Batu'cum sana çok teşekkür ediyorum.
Abicim rica ederim her zaman.
Gençler herkes yorumlara yirmi bin hayırlı olsun yazsın ve Batu'nun kanalında da pusuda alın. Orada da çekeceğiz. Ee, şuraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Bay bay.